Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda günlük dilde sıklıkla kullanılan meyve isimlerini öğreneceğiz. Mutfak alışverişi yaparken neye ihtiyacımızın olduğunu nasıl ifade edeceğimizi öğreneceğiz. Ve burada ana renkleri öğreneceğiz. Mâzâ nahtac, neye ihtiyacımız var şeklinde bir başlığımız var. İki müşterimiz var. Reyyan ve Muhammed isminde. Reyyan süpermarketin kasap bölümünde, Muhammed de bir manavda. İhtiyaçlarını bize anlatıyorlar. Bakalım. Reyyan'la başlayalım. Merhaben ene Reyyan. Merhaba, ben Reyyan. Ene fi kısmil luhumi mines süpermarket. Süpermarketin kasap bölümündeyim. Ahtacu ilel lahmil mefrum vel lahmil mukatta' vel lahmil ebyad. Kıymaya, kuşbaşı ete ve beyaz ete ihtiyacımız var. Muhammed ne diyor? Merhaben ene Muhammed. Merhaba, ben Muhammed. Ene indel hudari. Manavdayım. Ahtacu ilel fulfulil ahmar vel basal vel batatis vel hiyar vel tamatim. Kırmızı bibere, soğana, patatese, salatalık ve domatese ihtiyacımız var. Şimdi bu tanıtım ibareleriyle ilgili bir diyalogumuz var. Onunla devam ediyoruz. Eyne Rayyan? Reyyan nerede? Hiye fi kısmil luhum mines süpermarket. O süpermarketin kasap bölümünde. Mâzâ tehtacu Rayyan? Reyyan'ın neye ihtiyacı var? Hiye tehtacu ilel lahmil mefrum vel lahmil mukatta' vel lahmil ebyad. Onun kıymaya, kuşbaşı ete ve beyaz ete ihtiyacı var. Hel Muhammedun yahtacu ilel luhum? Muhammed'in ete ihtiyacı var mı? La. Hayır. Huve yahtacu ilel hudar. Onun sebzeye ihtiyacı var. Mâzâ yahtacu Muhammedun minel hudar? Muhammed'in sebzelerden neye ihtiyacı var? Huve yahtacu ilel fulfulil ahmar vel basal vel batatis vel hiyar vel tamatim. Onun kırmızı bibere, soğana, patatese, salatalığa ve domatese ihtiyacı var. Sebzeler Arapça el-hudar şeklinde ifade edilir. Burada sebzelerden oluşan bir resmimiz var. Ne var bu resmimizde? Tamatim, domates, melfuf ahmar, kara lahana, brokoli, brokoli, fulful ahdar, yeşil biber, badincan, patlıcan, cezar, havuç, futr, mantar, basal ahdar, yeşil soğan, fulful ahmar, kırmızı biber, zura, mısır, karnabit, karnabahar. Meyve resmimize bakıyoruz. El fevakih, ananas, ananas, rumman, nar, iccas, armut, havh veya durrak, şeftali, keraz, kiraz, barkuk, erik, burtukal, portakal, kivi, kivi, faravle, çilek, tuffah, elma, mevz, muz. Burada da ana renkleri görüyoruz. Tabi bunlar erillik ve dişilliğe göre farklı kalıpları görüyoruz. Ahmar, hamra. Ahmar kelimesini erile kullanıyoruz. Hamra kelimesini dişile kullanıyoruz. Ahmar kırmızı anlamında. Burtukali turuncu. Asfar safra sarı. Ahdar hadra yeşil. Ezrak zarka mavi. Benefseci bu da mor anlamında. Burada renklerin bir bölümü o renkte olan bir varlık isminin sonuna nispet yası getirilerek yapılıyor. Mesela burtukal, portakalın ismi, sonuna nispet yası getiriyoruz, şeddeli olan yayı ve bununla turuncu rengi karşılıyoruz. Benefseci, benefsec menekşe anlamında, buna bir şeddeli ya getiriyoruz ve mor anlamını ifade ediyoruz. Burada sıfat tamlamaları var. Bunlara bakalım. Hakibetun hamra, kırmızı çanta. Şurası dikkatinizi çekmiştir. Hakibetun dişil bir yapıda. Buna uygun olarak hamra kelimesi de dişil olarak gelmiş. Kamisun ezrak, mavi gömlek anlamında. Kamisun eril bir yapıda. Buna uygun olarak ezrak ifadesini kullanıyoruz. Fustanun benefseci, mor elbise anlamında. Kalemun esved, siyah kalem.
Vardetun beyda, beyaz gül. Vardah kelimesi dişil olduğundan dolayı beyda kelimesi de ona uygun olarak dişil yapıda gelmiştir. Kumaşun ebyad, beyaz kumaş. Kumaşun eril yapıda, ebyad kelimesi de ona uygun olarak gelmiş. Seyyaratun sevda, siyah araba. Fulful ahdar, yeşil biber anlamında. Bu dersimizin öğrenme çıktısına baktığımızda şudur. Mutfak alışverişi yaparken neye ihtiyacı olduğunu söyleyebilme, bazı yiyecek isimlerinin renk sıfatlarıyla birlikte kullanılıyor olmaları dolayısıyla önemli bazı ana renkleri tanıma. Bunları daha iyi elde etmenin yolları nedir? Şudur: araştır, tekrarla çerçevesinde şunu istiyoruz. Arapça meyve ve sebze isimlerinin bir listesini çıkararak defterlerinize yazın. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Arapça meyve ve sebze adlandırmalarını kendi diliniz ve bildiğiniz diğer dillerdeki isimlerle karşılaştırın. Benzer olanlarını belirleyin. Anlat, paylaş başlığı çerçevesinde ise şunu istiyoruz. Arkadaşlarınızla gerçek meyve ve sebzelerden oluşan bir sepet hazırlayın. Sepetteki meyve ve sebzelerin Arapça isimlerini birbirinize sorun. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ders çalışmayı ihmal etmeyin.